Fenerbahçe'nin formlu orta saha oyuncusu İsmail Yüksek, İngiltere Premier Lig ekiplerinden Brighton Hove Albion'un dikkatini çekti. Teknik direktör Domenico Tedesco ile düzenli forma şansı yakalayan İsmail Yüksek için Premier Lig ekibi bilgi almaya başladı. Brighton Scout ekibi oyuncuyu bir süredir izliyor ve performansını detaylı şekilde analiz ediyor. Bu sezon on üç maçta görev alıp bir asist yapan yirmi altı yaşındaki oyuncu, özellikle orta sahadaki mücadeleci yapısıyla öne çıkıyor. F E R D I D E N sonra ikinci oyuncu Brighton daha önce Fenerbahçe'den Ferdi Kadıoğlu'nu otuz milyon euro karşılığında kadrosuna katmıştı. İsmail Yüksek'in, bu transferin ardından Sarı Lacivertlilerden ikinci oyuncu olma ihtimali ortaya çıktı.